Allahü Teala şöyle buyuruyor. Vezkurullâhe fî eyyâmin ma'dudat. Sayılı günlerde Allah'ı zikredin. Femen teaccele fî yevmeyni felâ isme aleyh. Kim iki günde acele ederse bir günah yoktur. وَمَنْ تَأَخَّرَ فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى. Kim de geç kalırsa, bir gün daha gecikirse ona da bir günah yoktur. Bu da müttakiler için. Vettekullah, Allah'tan korkun ve alemu ennekum ileyhi tuhşerun. Bilin ki onun huzuruna toplanacaksınız. Şimdi bu meal, verdiğim bu meal geleneksel mealdir. Elimizdeki mealden okuyorum. Sayılı günlerde Allah'ı anın. Kim iki gün içinde acele edip dönmek isterse ona günah yoktur. Kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Bunlar günahtan sakınanlar içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki hepiniz onun huzurunda toplanacaksınız. Şimdi bu mealdeki tutarsızlıkları size göstereceğim. Sonra doğru mealin ne olduğunu hep beraber okuyacağız. Sayılı günlerde Allah'ı anın. Kim iki gün içinde acele edip dönmek isterse ona günah yoktur. Hac yapan kişi için hangi günah düşünülebilir? Ondan sonra kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Bunlar günahtan sakınanlar içindir. Hacca insanlar günah kazanmak için mi gidiyor ki? İşte iki gün içinde dönerse günah yoktur. Üç gün içinde günah yoktur. Bu günahtan sakınanlar içindir. Zaten günahtan sakınıyorsan hacca gitsen de gitmesen de günah yoktur, değil mi? Şimdi ayetin metnini tekrar hep beraber okuyalım. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ ف۪ي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Sayılı günlerde Allah'ı anın.
Femen teaccele fî yevmeyni, kim iki gün içinde acele eder, hac görevini tamamlarsa felâ ithme aleyhi, onun üstünde herhangi bir günah kalmaz. Ve men teahhara, kim bir gün daha kalırsa felâ ithme aleyhi, onun üstünde bir günah kalmaz. Limen itteka, hac boyunca kendini koruyan Cenab-ı Hakk'a saygılı olanlar için bu. Vettekullah, Allah'tan çekinin ve alemu ennekum ileyhi tuhşerun, bilin ki siz onun huzurunda bir araya getirileceksiniz. Şimdi felâ isme aleyhi, Arapça bilenler bilir. Burada cinsin sıfatının hükmünü nefyeden la. Yani günah cinsinden hiçbir şey kalmaz üzerinde. İsim cinsinden diyelim. İsm. İsm dediğimiz kişiyi iyiliklerden uzaklaştırıp kötülüklere yaklaştıran şey anlamına gelir. Çünkü bütün günahlar, bir günah diğer günahın sebebi olur. Peş peşe bir alışkanlık meydana getirir. O ona, o ona böyle zincirleme bir günahlar zinciri oluşur. Kendini koruyan ifadesi neden koruyacağı 197. ayette belirtilmişti. فَمَنْ فَرَضَ ف۪يهِنَّ الْحَجَّ, bu hac aylarında hac görevine başlayan kişi فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. Kim başlarsa hac esnasında, hac ibadeti sırasında eşiyle ilişki yok, fasıklık yok, cidal yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis rivayet edilmiştir. Men hacce ve lem yerfuth ve lem yefsuk raca'a keyevmi veledethu ummuhu. Kim hac yapar, hac esnasında ilişkiye girmez eşiyle, fasıklık da yapmazsa anasından doğmuş gibi geriye döner. Anasından doğmuş gibi dönmek nedir? Üzerinde günahın kalmamasıdır. Peki Peygamberimiz bunu nereden biliyor? İşte bu ayetten. Fela isme aleyh dediğiniz zaman onun üzerinde herhangi bir günah kalmaz. Ama aksi takdirde sanki hac ibadetini yapmak günahmış gibi, şunu yaparsan günahın yoktur. Peki bunu yapmadıysam ne olacak? Günahkar mı olacak? İnsan hacca günah kazanmak için gitmiyor ki. İbadet yapmaya gidiyor.